Çok çalıştım.
Ye ye. Ye. Üç.
Korkutma korkutma. O- Öyle yapma, öyle yaparsan kaçar.
Bir yedi.
Yedi mi?
Bir yedi. O. Ye. Do.
<laughs> Cikcik dur.
Gitti do.
Yağmur mamasını yeme sakın.
Benim.
<laughs>
Ben benim. Ye.
A, korkuyor aşkım.
Akındı.
Kon. <laughs> Bak kızdı sana, yapma diyor.
Bakındı.
Kondu mu?
He? Bak ayağı.
Ayağı mı acıyormuş?
He?
Aa,
Gitti.
Yakalansaydın düşmezdin Çınar. Neden o kadar hızlı koştun sanki?
Pamuk.
Aba ayağı. Üç. Ayağı. O.
Pamuk bir daha benim mamalarımı yeme. Yaramazlık yapma de. Söyle.
Mama ye.
Hı.
Yiyemezsen eğer biz seni taşırız.
Bak ayağım. Bak gitti. Ayağı acı.
Ayağı mı acıyormuş?
He?
Ya.
Bayı.
Yürüyemiyor muymuş?
He?
Aa neden annem?
Kaga.
Kaka yapmış.
He?
Allah Allah.
İğne.
Yine mi yapmış kuşa kaka?
He?
Aa, neresine yapmış?
Bak tutu. Tutu.
Totosuna yapmış.
E ayağı.
Ayağına yapmış.
He? Bak acı.
<laughs> Acıyor muymuş annem?
Bayı.
Yürüyemiyor muymuş?
He?
Allah Allah.
Bak acı. Gitti muç.
Cikcim uç. Eline uç.
Ma.
Mağanın eline uç.
Bak uç. Pa. Bak ma. Ku. Ma. Ay yedi.
Yedi mi? Korkma diyor ya aşkım.
Tatin tatin.
Sakin sakin.
Gitti tatin.
Sakin cikcik sakin ol. Yağmur seni seviyor şu an. <laughs>
Mama buldum.
Evet. Sakin de kuşa sakin ol de.
Tatin tatin. Bak düş.
<laughs> Düşecek miydi?
Düş.
<laughs> Yağmur ya. Hmm.